Merhaba Kova burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz, hangi mesajları alacaksınız? Önce gündeminizle ilgili iki kart seçiyorum. Sonrakiler bilinçaltı geri plan konuları ile ilgili zihin dünyanızda neler oluyor bakalım. Evet, İmparator kartı. Olgun, karizmatik bir erkek gündeminizde olabilir. Belki de birlikte yapacağınız şeyler olabilir. Haricinde tabii burada sağlam bir zemin oluşturmayla ilgili bir gündemi de anlatıyor. Bir şeylere başlayacak olabilirsiniz ee, ya da bir şeylere yeniden başlayacak olabilirsiniz. Ve de bu konuyla ilgili olarak e, tüm detayı e, anlatmanız, istemeniz, ifade etmeniz gerekiyor olabilir. Yapılması gereken şeyler nelerse, önemli önemsiz demeden imparatorsunuz siz. Tüm talimatları verdiğinizden emin olun ya da burada belki de bir isteğiniz var, bir ihtiyacınız var, önemsediğiniz bir şey var ve karşınızdaki kişi ya da kişiler bunları zaten biliyorlardır, tahmin ediyordur ee, ya da tahmin etsinler diye düşünüyor olabilirsiniz ama düşünemiyorlar. Bugünlerde belki de dalgınlar mesela. Ee, ve bu şekilde siz e, işte sağlam bir zemin oluşturmuş olacaksınız. Yapılacak şeylerle ilgili olarak, hedeflerinize ulaşmayla ilgili olarak ilk sağlam adımı atmış olacaksınız. Ondan sonra üzerine inşa etmeye başlayacaksınız gibi bir durum var burada. Ama tabii eğer ki siz ifade ettiğiniz halde bunlar yapılmıyorsa da o zaman da duygusal tepkiler vermeyin. Yine kendinize imparator olduğunuzu hatırlatın. Demek ki burada sizin dikkatinizi başka bir şeye vermeniz gerekiyor. Belki de daha iyi olacak. Belki de bilginizi, yeteneğinizi, tecrübenizi konuşturacaksınız bu şekilde. Yani bu şekilde bakmak gerektiğini söylüyor. Duygusal tepkilerden uzak durun diyor İmparator kartı. Üstelik kaosun bit- bitişi anlamına da gelir ayrıca. Uzun zamandır belki de bir şeyler eksik. Yani bir türlü anlayamıyorsunuz. Bir e, hani kafa karışıklığı yaşıyorsunuz mesela bir konuyla ilgili olarak. Hani o bitti. Ee, işte bir anahtar buldunuz, açtınız orayı ya da işte yapbozdaki bir parça bulundu ve manalı bir tablo haline geldi gibi bir e, durumda yaşanıyor olabilir. Sebebi nedir bakalım? Evet.
Şimdi başlattığınız bir girişimle ilgili olabilir. Uzun zamandır düşünüp tasarlamışsınızdır. İstediğiniz bir şey sizi bir yandan heyecanlandırıyor, bir yandan geriyor ama hani beklediğinizden daha büyük bir e, sonuç almayla alakalı e, bir girişimdir bu. Yani belki de birbiri ardına birbirine benzer nitelikteki şeyleri ard arda yapıyorsunuzdur mesela. Böyle bölümler halinde de olabilir, olaylar zinciri şeklinde de olabilir bu. Bir girişim başlatılır, beklediğinizden daha büyük neticeler almışsınızdır ya da size beklediğinizden daha fazla mutlu etmiştir. Mesela geri dönüşler çok fazla olmuştur. Bu konularla ilgili işte yeniden bir zemin oluşturma zamanındasınız. Gelelim bilinçaltı geri plan konularına. Bunlar sizin dediğim gibi düşünceleriniz olabilir. Evinizde, kendi alanınızda gerçekleşecek olan konular olabilir. Fark etmekte zorlanırsınız. Ee, daha az görünür, fark edilir niteliktedir. Şimdi kılıç beşlisi, kupa kraliçesi ve tılsım üçlüsü var ilk üçlüde. Şimdi kupa kraliçesi su grubu burçlarından bir kadını anlatıyor. Belki de böyle bir kadına bir e, ulaşmak istiyorsunuz ya da planlarınızda böyle bir şey olabilir. Haricinde tabii burada sevgimizi, ilgimizi gösterme konularında da tutarlı mıyız acaba diye kendimize sormamız gerektiğini söylüyor. Biraz bunlar konusunda düşünmelisiniz belki de. Ee, yani acaba çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri boğuyor musunuz? Yoksa uzak mı davranıyorsunuz? Uçlarda geziyor olabilirsiniz. Yani bu konuda biraz daha dengede durmaya gayret etmek gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda cesur olacağımız zamanları da anlatıyor. Yani belki de rutin haline gelmiş ya da kronik <laughs> diyelim. Bazı korkularınız vardır sizin. Her defasında geri çekilirsiniz, yüzleşmezsiniz. Ama bu defa bir korkularımızın üzerine gitme potansiyelimiz vardır. Zorlayabiliriz, yani daha cesur hissederiz kendimizi. Bunu fark ettiğimiz anda da kullanmamız gerektiğini söyler Kupa Kraliçesi. Şimdi sebep kartı olarak tılsım üçlüsünü görüyoruz. Şimdi zaten bakın sizin usta, uzman, becerikli bilginizin, tecrübenizin olduğu bir konuyla ilgili olabilir. Kupa Kraliçesi'nde bahsettiğim konular. Ee, ya da burada belki de üç kişinin bir araya gelmesi, uzman bir kişinin ya da uzman iki ayrı kişinin konuya dahil olması gereken ya da üç tarafın bir araya da olması gereken bir görüşme yani olması gerekiyor belki de. Yani bu konularla da ilgili olabilir. Dediğim gibi Kupa Kraliçesi'nde bahsettiğim konular.
E, ya da aldığınız bir haber olabilir. Zor bir görev bitmiştir. Bununla ilgili bir gelişme olmuştur mesela. Hani böyle bir durumda sebebi olabilir. Sonuç kartında bir çatışma görüyoruz. Yani burada bir çekişme, mücadele var gibi, sanki bir kazanan bir kaybedenin olduğu bir mücadele var gibi. Fakat burada rekabetçi olmayın diyor. Yani yenseniz ne olacak, yenilseniz ne olacak? O kadar da önemli değil yani. Burada çok inatçı olmamak lazım. Biraz daha sakin, soğukkanlı olmak gerekiyor. Belki de burada bazı istekleriniz var, karşılanmıyor bunlar. Ya da siz diretiyorsunuz ve de sonunda bunu elde ediyorsunuz. Zafer kazandım diye düşünüyorsunuz ama belki de karşınızdaki kişiyi göremeyeceğiniz göremeyeceğiniz kadar uzaklara savurmuş olabilirsiniz. Yine de kendinize kazandım der misiniz diye sormanız gerektiğini söylüyor. Hani ilişkilerde rekabetçi olmamak gerektiğini söylüyor. Ama tabii kazan, e, kaybeden pozisyonda görüyorsanız kendinizi, hani bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuzdur vesaire. Neden olduğu hakkında bir düşünün. Bunun faydası olabilir diyor. Yani burada belki de yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, zamanlamanız yanlıştı belki de. Yani bunları gözden geçirmenin faydası olabileceğini söylüyor. Gelelim sonraki üçlüye. Şimdi buradakiler de belki daha sonraki zamanlarda yaşanacak olan konularla ilgili olabilir ya da zihninizin daha derinlerinde olan konularla da ilgili olabilir. Şimdi Ermiş kartı ve Değnek Kraliçesi birbirlerinin sebepleri olmuşlar. Yine bir sonuca varılıyor elbette. Şimdi Ermiş kartı, bakın burada olgun ağırbaşlı tavırlar içerisinde olmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü bu defa bu şekilde davranmak zor olabilir. Bizi bir sınıyorlar, bir sinirlerimizi bozmaya çalışıyorlar belki de. Hani hassas noktalarımızla oynuyorlar belki de. Üstümüze geliyor olabilirler ama biz yine de olayların yetişkin pozisyondan değerlendirip yani olgun ağırbaşlı tavrımızdan e, ödün vermemeliyiz der Ermiş kartı. Biraz yalnız e, belki de zaman geçirmeniz gerekiyor. Sizden çok beklenti olabilir, birçok kişinin beklentisi olabilir. E, çok fazla sorumluluğunuz olabilir ama bu zamanı kendinize hediye edin diyor Ermiş kartı. Çünkü kafanızdaki bazı soru işaretlerini sadece düşünerek ve yalnız kalarak, sessiz bir ortamda bunlara yoğunlaşarak bulabileceksiniz. Detaylara da dikkat edin. Hani siz belki de olaya geniş açıdan bakma eğilimindesiniz ama burada önemli olan detaylar e, diyor Ermiş kartı. Yine disiplinli olmamız gerektiğini söylüyor. Uzun vadeli bir planımız var belki de ya da büyük bir hedefimiz var belki de. Oraya adım adım yaklaştığımızın da farkında olmalıyız. Olması gereken yerde olması gereken adımları atmalıyız der ayrıca. Değnek Kraliçesi de bakın yine bugünlerde hani lider pozisyonunda değilsiniz ama belirli bir gücünüz de var. Yani karşınıza bazı fırsatlar çıkabilir. Sizin e, Yani birincil ihtiyacınız ya da isteğiniz, hedefiniz değildir ama yine de destekleyici olmalısınız ya da biraz e, zorlayıcı bir tecrübe olabilir e, belki de ama e, işte burada değnek kralına ulaşabilmek için hedeflerimize, isteklerimize, ihtiyaçlarımıza ulaşabilmek için başkalarını harekete geçirmek ya da daha avantajlı bir pozisyona geçebilmek için yani bu zorlayıcı basamağı da geçmemiz gerekiyor. O yüzden burada biraz daha sezgilerimize kulak verebiliriz ya da yani çevremizde neler olup bitiyor bunlarla ilgili onlara dahil olarak yani bu aşamayı atlatabiliriz diyor. Ermiş kartının sonuç kartına geldiğimizde bakın nostaljinin kartını görüyoruz. Belki de yani eski bir arkadaşınız ya da partnerinizle bir karşılaşma ya da bir araya gelme gibi bir durum olabilir. Burada belki de eski konular gündeminize gelebilir. Burada tabii ki eğer tekrar eden yine rutin haline gelmiş bazı problemler karşınıza çıkabilir. Siz her defasında aynı şekilde çözüyorsunuzdur mesela. Ve devam ediyorsunuzdur. Belirli bir süre sonra tekrar karşınıza çıkıyordur. Siz aynı şeyi yaparak devam ediyorsunuz. Ama bu defa farklı bir şey yapın diyor kupa altılısı. Yani bu defa e, belki de kökten çözeceksiniz. Bir daha karşınıza o problemin çıkmasını e, ortadan kaldırmış olacaksınız. Öyle bir ihtimali yok etmiş olacaksınız yani. Ve kendinizi daha cesur hissedebilirsiniz bu şekilde. Daha hafiflemiş, daha taze gözlere sahip hissedebilirsiniz geleceğe bakmayla ilgili olarak. Ee, ve tabii ki yine bugünlerde yine bu ermiş kartında bahsettiğim konularla ilgili olarak isteklerinizle ilgili hani iş işten geçti, daha önce olsaydı yapardım demeyin. Siz çocuksunuz burada ee, ve o şekilde davranmalısınız. Yani bir yandan e, olgun, ağırbaşlı olacaksınız ama istekleriniz konusunda da e, nasıl ki çocukken her şeyi yapabileceğimize inanırdık. Şimdi de aynı şekilde ne istiyorsanız bununla, e, bunun için tam zamanı olduğunu da söylüyor kupa altılısı. Yine tabii geçmişi değerlendirmek, geçmişe bakmayla ilgili olarak da bir değerlendirme yapmalısınız. Belki bu konularda biraz düşünebilirsiniz. Yani geçmişi bir kütüphane olarak düşünebilirsiniz. Problemlerinizi çözmek için evet aynı şekilde çözüyorsunuz mesela. Ya da işte kendinizi mutlu etmek için elbette oraya bakabilirsiniz ama sizi üzen, yıpratan şeyler varsa bunlara sünger çekmeyle ilgili olarak, yani bir sıfırlanmayla ilgili olarak da uygun bir zamandasınız. Bu fırsatı da değerlendirin diyor kupa altılısı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.